Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde büyülü bir ormanda beş küçük arkadaş yaşarmış. Soğuk ve karlı bir kış günüymüş ormanda. Bütün hayvanlar endişeliymiş ama bir yandan da çok sevinçlilermiş. Acaba bu soğuk ve karlı kış gününde neler olacakmış? Hepsi büyük bir merakla evinin sıcaklığında dışarıda lapa lapa yağan karı bekliyormuş. Daha sonra sabah olup uyandıklarında ellerini ve yüzlerini yıkamışlar. Bilge Baykuş'tan büyük kocaman bir mektup gelmiş. Haydi çocuklar, kar topu oynamaya. Hepsi çok heyecanlanmış. Ama sırayla annelerini sormuşlar. Baykuş onlara mektupta şunu da belirtmiş. Lütfen hasta olmayacak şekilde giyinin. Öncelikle aslan annesine demiş ki, anneciğim ben hasta olmayacak şekilde nasıl giyinebilirim? Annesi ona güzel kıyafetler vermiş. Başını örtmüş, eldiven giydirmiş. Daha sonra minik ayıya annesi şöyle söylemiş. Oğlum, senin aslında güzel bir kıyafete ihtiyacın yok. Senin kürkün çok kalın. Bu yüzden kar sana zarar vermez. Ama ellerin üşümesin diye sana sadece ve sadece eldiven vermek istiyorum demiş. Böylelikle beş arkadaş hazırlanarak karlar ülkesi olan orman bahçesine ulaşmışlar. Buraya Karlar Ülkesi adını vermişler çünkü en güzel kar buraya yağarmış. Hepsi birlikte bir araya geldiğinde gökyüzünde tüm ihtişamıyla Bilge Baykuş belirmiş. Kanatlarını açmış. Onun kanatları bembeyazmış çünkü kar içinde kalmış. Demiş ki arkadaşlar, bugün hep beraber kardan adam yapacağız. Hepsi çok heyecanlanmış ve sırayla kardan adam yapmaya başlamışlar. Bilge Baykuş birinciye ödül vereceğini söylemiş. Daha sonra hepsi kardan adam yapmaya başlamışlar. Minik kirpinin kardan adamı çok küçük olmuş. Ayının kardan adamı çok büyük olmuş. Tavşanın, papağanın, aslanın hepsinin birer kardan adamı olmuş. Daha sonra hepsi bunlara o kadar özenmiş ki birer şapka, birer burun, birer ağız, kulak, atkı, bere, kardan adama her şeyi takmışlar. Böylelikle diğer arkadaşlarınınkinden daha güzel olarak ödül kazanmayı umuyorlarmış. Ondan sonra Hepsi kardan adamları bitirdiğini söylemiş. Bilge Baykuş'a demişler ki, Bilge Baykuş, biz kardan adamlarımızı bitirdik. Şimdi senin puan verme vaktin. Bilge Baykuş gözlüğünü takmış ve de şöyle söylemiş. Hangisini seçeceğime karar veremiyorum. Hepsinde birbirinden fazla emek var. Acaba ne yapsam demiş. Bu arada Bilge Baykuş yanındaki diğer hakem olan Hakim Karga ile konuşuyormuş. Hangisine oy vereceğiz diye. Ama ayı sürekli söze giriyormuş. Minik ayıya sürekli lafa karışıyormuş. Daha sonra tavşan da lafa karışıyormuş. Bilge Baykuş'la Hakim Karga'yı bir türlü konuşturmamışlar. Daha sonra Bilge Baykuş bütün çocuklara dönmüş ve şöyle söylemiş. Arkadaşlar, büyükler konuşurken sizler araya girmemelisiniz ve muhakkak muhakkak söz istemelisiniz. Büyükler önemli bir şey konuşabilir. Bu sadece büyükler için de geçerli değil. Sizler konuşurken biz hiç sizin sözünüzü kestik mi diye sormuş. Hepsi tek bir ağızdan hayır, asla kesmedin Bilge Baykuş demiş. Hakim Karga da şöyle söylemiş. Arkadaşlar, başkalarının sözünü kesmek gerçekten çok ama çok ayıptır. Bu büyüklerinize karşı yapabileceğiniz büyük bir saygısızlıktır. Lütfen bunu tekrar etmeyin. Sonra hepsi birden yapmış oldukları hatayı fark etmişler. Çünkü onlar da konuşurken bazen arkadaşları sözlerini kesiyormuş ve çok mutsuz oluyorlarmış. Daha sonra Bilge Baykuş onlara şu şekilde söylemiş. Arkadaşlar, biz hangi kardan adamı seçeceğimize karar veremedik. O yüzden köyün büyüklerinden yardım isteyelim demiş. Köyün büyükleri de gelmiş. Hepsi tek tek kardan adamlara bakmış. Ama bir türlü karar verememişler. Hepsi birbirinden güzelmiş. Daha sonra hepsi bir araya gelerek şunu konuşmuşlar. Bütün kardan adamlara tam puan verelim. Böylelikle birden fazla birincimiz olsun. Daha sonra bütün kardan adamlara tam puan vermişler. Ve birden fazla birinci olmuş. Herkes çok mutlu olmuş. Eve döndüklerinde üstlerini çıkartmışlar, ellerini yıkamışlar ve ormanda olan biten bu eğlenceli günün her şeyini arkadaşlarına, kardeşlerine ve özellikle anne ve babalarına anlatmışlar. Hepsi çok mutlu olmuş. Tabii yarışmayı kazanmak önemliymiş ama yarışmayı kazanmak için elimizden geleni yapmak, aynı zamanda da eğlenmek çok ama çok önemliymiş. Bunu asla unutmamışlar. Daha sonra hepsi yatıp karları izlemişler.
Ertesi gün olmuş. Hepsi uyanmış. Dışarıya bir bakmışlar. Pırıl pırıl bir güneş var. Sanki dün hiç kar yağmamış gibi. Tabii bu orman çok büyülü bir orman. Dolayısıyla her zaman kar yağacak diye bir şey maalesef yok. Sonra hepsi birden dışarıya çıkmışlar. Anne ve babalarından izin almışlar. Ormanın büyülü güzel parkına gideceklermiş. Ama yolda bir tanesi düşmüş. Birazcık dizi kanamış. Ne yapsam demiş. Eğer anne ve babama söylersem beni parktan alabilirler. Parktan da ayrılmak istemiyorum. Söylesem mi söylemesem mi demiş. Sonra nedense söylememeye karar vermiş. Bu tavşanın yaptığı çok ama çok büyük bir hataymış. Çünkü parkta oynarken havada uçuşan ve gözde görülmeyen mikroplar onun yarasına konmuş. Canı hiç acımıyormuş ama kan aktığı için o artık açık bir yaraymış. Mikrop kapmış ve eve dönmüş. Sonra anne ve babasına demiş ki ben düştüm. Anne ve babası sormuş. Ne zaman düştün minik tavşan? Düşünmüş biraz. Önce şunu söylemek istemiş. Parkta oynarken yeni düştüm demek istemiş. Ama sonra bir daha onları parka göndermeyeceğinden endişelenmiş. Fakat Bilge Baykuş ve Hakim Karga her zaman onlara şunu söylemiş ve tembihlemiş. Yalan bu dünyadaki en kötü şeydir. Asla ama asla anne ve babanıza yalan söylememelisiniz. Dürüstlük kalbimizi ısıtan, ışıtan en ama en büyük erdemdir. Bizleri her daim düzgün bir insan olma yolunda ilerletir. Bu yüzden özellikle anne ve babanıza asla yalan söylememelisiniz sözü aklına gelmiş. Çünkü tavşan Bilge Kargayı ve Hakim Kargayı çok seviyormuş, Bilge Baykuş ve Hakim Kargayı. Hemen demiş ki anne baba ben parka giderken düştüm. Azıcık kanadı. Size gelip söylemekten çekindim. Bu bir yalan değil. Ondan sonra parka gittim demiş. Annesi ve babası hemen müdahale etmiş. Hemen ona özel ilaçlar sürmüş, mikropları tam zamanında engellemiş. Birkaç gün sonra da yarası kapanmış. Ama o ne? Meğersem parka giderken minik ve yumuşak kedi de düşmüş. Tavşanla aynı şeyleri yaşamış. Sonra parktan dönünce anne ve babası şunu söylemiş. Pisi Miau, ne zaman sen düştün? Pisi Miau, Bilge Karga ve Bilge Baykuş ve Hakim Karga'nın sözlerini tabii ki hatırlamış. Asla unutmamış. O çok zeki bir kediymiş. Ama korkusu çok ağır basmış. Anne ve babası ona dürüst olduğu için asla kızmazmış. Ama ya onu bir daha parka göndermezlerse ne olurmuş? Ve düşünmüş düşünmüş, yeni düştüm demiş. Evin tam önünde düştüm demiş. Annesi ve babası çocuklarının yalan söylemediğini düşündüğü için gitmiş ve ona sadece yarasına su sürmüşler. Ertesi sabah minik ve yumuşak kedi bir kalkmış bir bakmış, ne olsa yarası biraz daha büyümüş ve mikrop kapmış. Dünden daha kötü gözüküyormuş. Çok üzülmüş. Hemen koşarak anne ve babasına söylemiş. Anne ve babası yumuşak ve pisi kediye şunu söylemiş. Çocuğum, sen bize doğruyu söyleseydin biz buna ilaç sürecektik ama doğruyu söylemedin. O yüzden hayvanlara özel ilaçtan süremedik. Böyle olunca da senin yaran daha da kötüleşti. Maalesef artık mikroplarla savaşamayacak duruma geldi. O yüzden sana eczaneden ve doktor amcadan özel ilaç alacağız ve seni tedavi edeceğiz. Merak etme, endişelenecek bir şey yok. Fakat sana kötü bir haberimiz var. Maalesef ayağın iyileşene kadar bir daha parka gidemeyeceksin. Sadece 5 gün. Yumuşak kedi bunu inanılmaz üzülmüş. O anda birden Bilge Baykuş ve Hakim Karga yanında belirmiş. Camdan bütün kudretiyle pisi ve yumuşak kediye bakmış. Pisi ve yumuşak kedi çok utanmış. Ama onlara olan biteni tam anlatacakken biz zaten biliyoruz. Ben her şeyi bilirim. Hakim Karga da her konuya hakimdir. Sen hiç merak etme demiş. Sadece bize şunu söyle. Yapmış olduğun şeyden dolayı pişman mısın? Pisi kedi çok ama çok pişmanım. Ufacık bir yalanın bu noktaya geleceğini asla düşünmemiştim demiş. Tabii bu pişmanlığı görünce özel bir hareket ve sihirli tozlarla ayağını hemen iyileştirmişler. Bu masal da burada bitmiş. Ve bugün çocuklar bir kez daha dürüstlüğün önemini ve yalanın başımıza neler açabileceğini öğrenmiş oldular. Anne ve babaya asla ama asla yalan söylenilmez.